Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun. Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde. Ben yanarım aşkım sağ olsun. Sen kapımı çal ansızın gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen kapımı çal ansızın gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçar aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Biriktirdiğim aşkları hiçe sayan. Teşekkür ediyorum. Şimdi başka bir şarkıya gidiyoruz. Dön de bak ve sor o yüreğine kaç yalan sığar. Vazgeçilmezim sana bu sefer, senle doğmadım, yine de ağladım. İçimi yaka yaka ağladın, yüzüme baka baka görmedin. Sonumu yazıyorum tek hesabım Allah'a.
Bir sözün yok, sustu kalbim. Bıkmıyorsun sen firardan. Küs barışı yok, bitti artık. Anladım gönlün yalanmış. Aşk ölümse vız gelir be. Bıkmıyorsun sen firardan. Bir sözünle bitti artık. Dön bak artık. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan, dır, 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 dır. Yar, gidiyor musun? Gitme, içimde bir korku var. Biliyor musun? Böyle başlar ayrılıklar. Gel biraz kokunu bırak, baharımı al, soğuktur oralar. Ağlıyor musun? Ağlama, hayırlar uğurla. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim.
Yar, gidiyor musun? Gitme, içimde bir korku var. Biliyor musun? Böyle başlar ayrılıklar. Gel biraz kokunu bırak. Baharımı al, soğuktur oralar. Ağlıyor musun? Ağlama, hayırlar uğurla. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitlerim.
Fanatik. Fanatik.
Benle olmak zordur, aşkın sönmeyen mordur. Sınırlarıma doğru bir adım atarken bir kere düşün. Yordun mu? Hadi söyle, korktun mu? Okyanuslar gibi engin benim gönlüm, herkesten zengin, inatçı ama yüce gönüllü, savaşçı ama sana düğümlü, açıktan uçma, yüksekten korkmam, öyle bana hiç aşık olurum ki psikopata bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım. Öyle fanatik aşık olurum ki psikopata bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım, sağlarım. Ben sana güvensem de ortam güvenir mi? Tehlikelerden her koşulda korurum seni elbet. Aşkın karanlık dikenli yollarında bırakmam ellerini, yorulmam, yorulmam. İnatçı ama yüce gönüllü, savaşçı ama sana düğümlü. Alçaktan hoşuma, yüksekten korkmam, öyle fanatik aşık olurum ki psikopata bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım. Öyle fanatik aşık olurum ki psikopata bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım, sağlarım.
Öyle fanatik aşık olurum ki psikopata bağlarım. Yaşadığın tüm aşkları unutmanı sağlarım. Öyle aşık olurum ki psikopata bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım. Unutursun gönlüm, unutursun elbet. Alışırsın yalnız kalmalara. Alışırsın gönlüm, alışırsın elbet. Bu ne ilk ne son giden uzaklara. Unutursun gönlüm, unutursun elbet. Alışırsın yalnız kalmalara. Alışırsın gönlüm, alışırsın elbet. Bu ne ilk ne son giden uzaklara.
Her gün aşklar kapımı çaldıkça ne sevdalar ne vedalar biter. Her ayrılıkta yine kahrolsam da ne başlangıçlar ne sonlar biter. İlk defa değil bu veda sahneleri. Ah ne çok gördüm yakıp yıkıp gidenleri. Unutursun gönlüm, unutursun elbet. Alışırsın yalnız kalmalara. Alışırsın gönlüm, alışırsın elbet. Bu ne ilk ne son giden uzaklara. Unutursun gönlüm, unutursun elbet. Alışırsın yalnız kalmalara. Alışırsın gönlüm, alışırsın elbet. Bu ne ilk ne son giden uzaklara. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Bana abone olun ve benim dinlediğimi siz arttıracaksınız. Teşekkür ederim.